Öncelikle cihazımızı eve girdik. İşlerden dosya değiştireceğiz. Dosya poligon dosyasına girdik. Sonra kuruluma ayarlara gireceğiz. Sonra bizde şimdi geriden kestirme lazım. Geriden kestirme bu cihazda herhangi bir yerde diye çıkıyor. Gireceksiniz. Şimdi teraziyi birleştirin. Bu terazi önceden de çıkabilir. İçeride geriden kestirme yaptıktan sonra da çıkıyor. Hiçbir fark etmez. Bunu tam ortaya getirdikten sonra şu düğmeye basacaksınız. Şunu basacaksınız. Tamam. Şuradan dosyayı tamam. Şu dosya poligon 6. kat mı? Tamam. Evet. Ondan sonra poligona bağlantı yapıyoruz. Kapıyı açar mısın abi? 69'a evet. 69'u seçtik. 69'u seçtikten sonra okuyoruz. 69'u okudum. Ha. Şuradaki bir o hem ölçü hem kayıt düğmesi mesela. Tamam. Sonra listeye giriyoruz. 68'e gireceğiz. 68. Şu düğmeye basacaksınız arkadaşlar. 68. Tamam. Gelin.
O kadar da soğuk ki sobayla ancak çalışıyoruz.
Şurada 68 diye poligonumuz var.
68.
Evet. 68'e bakıyorum. Tamam. 68. Şuradan da ölçü kayıt düğmemiz var. İsterseniz ekrandan ya da bunu ya da şurada bir düğmesi var. Onu basabilirsiniz. Yukarısındaki lazer açacak, kapatacak aşağıya. Ben böyle kullanıyorum. Bunu basacağım. 68. Şimdi arkadaşlar şu iki tane yeşil var. Şimdi bunu direkt bassak tamam kurulacak ama onu kontrol etmek için bunu basacağız. Şimdi
Yani kurulum parametreleri yani hangi açıyla hangi dereceyle bağlı.
Ha, onu görmek için böyle yapacağız. Şimdi 1 mikrona 1 mikron iki tane poligona bağlantı yaptık. Açısıyla 5 mikron 5 mikron. Çok iyi. Tamam, bunu basacaksınız. Şimdi arkadaşlar aynı Aynı poligonlar aynı hizada olduğunda şu yeşil çıkmayacak.
Tamamlayacaksınız.
Demek ki cihazın yerini değiştirerek bu böyle başından bağlantı yapacaksınız. Eğer bu yeşil bilgi çıkmasa demek ki başından bağlantı yapacaksınız. Şimdi bizde çıktı. Tamam, kurulumu yapıldı. İstasyon kurulumu tamamlandı. Şimdi çalışabiliriz. Cihaz kendi yerini belli etti. Okey yapacağız. Sonra işlere gireceğiz arkadaşlar. İşlere şimdi 6. kat kodu. Şimdi biz döşeme kod, döşemenin üst kodlarını alımını alıyoruz.
Önce kodunu, sonra sınırlarını, duvarlar alıyoruz.
Tamam. Şimdi alıma gireceksiniz. Çünkü biz alım alıyoruz. Giriyoruz. Ha. Kapıyı açar mısın abi?
Şimdi biz şuradaki seramikin alımını alıyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi ölçü kayıt ekranda da var. Şu da var. İsterseniz bununla, isterseniz ya da sağ tarafta bu yapacak şey var. Düğmesi var. Tamam, ben onunla çok kolay çalışıyorum. Tamam. Ha. Şöyle Mind Storage. Tamam. Alım alındı diyor. Direkt. Çünkü burada nokta numarası yukarıda.
Nokta numarasını yukarıda veriyor.
Çünkü biz tam ölçü kayıttı buna sağ tarafa koyduğumuz için direkt ölçü kaydı basıyor. İsterseniz yerini değiştirebilirsiniz. Şöyle yapsanız olur. Mesela şöyle basacaksınız. Ne istediğinizde.
İstediğimiz tuşu, istediğimiz görevi atayabiliyoruz yani.
Aynen.
Hangisi kolayınıza gidiyorsa.
Ha, aynen. Size en lazım olan şu düğmeye basacak şeyde sağ tarafa en şurada ölçüm nokta numara ölçü kayıt. Ben direkt o kaydı almak istediğim için burada sağ tarafa ölçü kaydı aldım.
Aynen. Mesela nokta numarasını değiştireceğiz.
Nokta numaranı değiştirmek istediğinizde mesela 1776 nokta numarası al. Mesela buradan istediğin, mesela harfa da geçebilirsiniz istediğiniz şey.
Buradan istediğimiz yazıp OK dediğimiz zaman geçiyor. Tamam.
Tamam, gidiyoruz. Alımı devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle. 30
Hızı nasıl hızı?
hızlı 2 saniyeden de az abi. Mesela bir alımını bastık. 1. Tamam. 2'ye gelmiyor. 2 saniye bile değil.
Gayet iyi yani.
Çok iyi. Ben bu cihazda çalışmaktan çok beğendim. Çünkü mesela TS, Leica'nın TS markasında 6, 7, 9 onu da çalıştırdım. Şu TS 11 ile de aynı hızlılığı aynı. Yeni marka bu Icon, Leica Icon ICB 70 diye yeni marka. Ağustos'un 18'inde çıkmış bizim cihaz, Ağustos'un 18'inde. Şimdi biz alıma devam ediyoruz. Devam. Mesela bakın, bir tane noktaya basıyorum. Kaç saniye içinde bu hem ölç hem kayıt yapıyor. Şuradan da bir tane noktayı alacağım. Çünkü döşememizden her yere lazım bize. Üstünden seramik olacak, bir şey olacak, bize lazım olur. Arkadaşlar alemimiz bitti. Şimdi duvarların sınırları, kenarlarından almak istiyorum. Şu eve döneceğiz. Eve döndükten sonra işlere gireceğiz. İşlere girdikten sonra 6. kat duvar. Basıyoruz. Tamam. Aynı döşeme kodunu alımını aldığımız gibi dosyanı değiştirdikten sonra alıma giriyoruz.
Alıma girdikten sonra tam numaralar <laughs> alımda, <laughs> döşeme alımında 1791'e bitti. Bundan 1792'ye devam ediyor.
Başka klasörün içinde devam ediyor.
Evet, ama başka dosyanın içinde.
Dosyanın.
İsterseniz bu noktayı sıfırdan başlayabilirsiniz ya da herhangi bir nam verebilirsiniz. Tamam, ben başlıyorum alımı. Ha, bakın arkadaşlar, şu olçay. Tamam, 1792 buraya tutun abi. Mesela ben sağ taraftan basıyorum ya. İsterseniz ekrandan basın. Gitti. 1793, 794'e geçti. Tamam. Sonra şuraya alımını alıyorum. Şunu da basıyorum arkadaşlar. Ha. Bu da olçkay. Bu ikisi şununla şu sağ tarafı basmak istediğinizde şu ekranda 3 tane ölçüm nokta numarası ölçkay. Şunu değiştirebilirsiniz. İsterseniz ölçümü alabilirsiniz, isterseniz başka bir şey. Ama şu ikisi tam şuna göre çalışır. Biz alıma devam ediyoruz arkadaşlar. Mesela 1795. Hızlılığı nasıl? Bence gayet iyidir. 796, 797, ortadan okuyorum. 798, 799, 800. Video almaya devam edin. Ben bir şey daha söyleyeceğim.
Tamam.
802'ye geldik.
Tamam.
Onun da ortasından bir tane nokta okuyorum. 803. Şuraya geliyorum. 804. Hızlılığı nasıl? Görüyorsunuz. 50 tane, 45 tane noktayı nasıl 3 dakika, 2 dakika içinde okuyorum. 810. Böyle hizasını, doğrultusunu yapıyoruz. Tam köşeden 811 okuyorum. Tamam. Şaftın içini okuyorum. Şaftın bize bakan tarafı. 813. Böyle doğrultusunu da bir tane alım alıyorum. Çünkü tam köşeyi çıkartmak için. 814. Gördünüz değerli arkadaşlar. Bir tane odanın, böyle bir odanın çok sıkıntılı bir yer. Mesela odanın içinden de oda var. Bu odanın hem döşeme alımı hem duvarların sınırlar alımını almak için ne kadar zamanımız gitti? Bence 11-12 dakika zamanımız geçti. Bence bundan hızlı çalışacak makine ben görmedim. Bence çok gayet iyi, hem de süper.